Merhabalar kardeşlerim, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Öncelikle bu gecenin önemine binaen bu gece işte muhtemelen Kadir Gecesi'dir. Hepinizin kandilini tebrik ediyorum. Şimdi biz şu anda güncel olan özellikle çok soru geliyor. Bu sorulardan dolayı Erdoğan Van'da neler yapıyor veyahut da Doğu'da neler yapıyor? Ben daha önce sizlere seçimden iki gün önceki videomda söyledim. Dedim ki eğer ki İmamoğlu kazanırsa biraderlerin toplantısı neticesinde Adalet Bakanı'nın da katıldığı ve ibreler tamamen doğuya dönecek. Doğuda bu hadiseyi gerçekleştirecekler. Yani biraderler diyor ki siz diyor Kürtlerle bundan sonraki süreçte Kürtlerle savaşınız diyor devam edecek diyor. Şu anda bunu söylüyorlar. Evet, bazıları inanmıyor olabilirler. Ben kesinlikle sizin o kişilere inanmanızı istemiyorum. Evet, bir taraftan da İmamoğlu hayırlı olsun tekrar kendisine, kararlı giderse ülkenin Cumhurbaşkanı olur. Benim görüşüm bu. Şimdi Van'da neler oluyor düşüncesi şu. Önce yoklama yaptılar. Yani bu bir yoklama çektiler. Bölge halkının tepkisi nasıldır? Bölge halkının tepkisi bundan sonra ağır olur. Çünkü şu anda açlık, sefalet ve perişanlık bir taraftan ve diğer taraftan da takriben 1,5 milyon Kürt, 1,5 milyon ve bunlar şu anda PKK, ondan sonra FETÖ davalarından şu anda hapiste. Özellikle erken evliliklerden şu anda hapiste. Ve diğer bu aynı şekilde hacirli olup, hacirli yani kısıtlı olup denetimi serbestliklerle beraber 1,5 milyon insana tekabül ediyor. Bölge halkı şu anda perişan, aç. Yani sadece bölge değil, Türkiye'nin hepsi de öyle de ama bölge halkı daha da perişan. Fakat bölgede AKP'nin koltuğunda nemalanan Kürtler var. O koltuktaki Kürtler sürekli bölge halkına şöyle umut veriyor. Diyor ki AKP diyor barış getirecek diyor, huzur getirecek. Bunlar da Tabii nemalandıkları kesim ayrı ve bunların da kendi alt kademesi olan kullandıkları ahmak kesim var. Bu ahmak kesim de siyasetçilerdir. Yani direkt olarak temasta olup da yani yiyip içip ihaleleri alan, ondan sonra paraları götüren kesimden ziyade bir de siyasetçiler var. Onlar tam bir ahmak kesimidir. Ahmak kesimi halkı kandırıyor, diyor ki bölgeye diyor huzur getirecek, diyor barış getirecek, diyor İslam'ı getiriyor diyor. Oysa Müslüman olmayan Erdoğan'a diyor İslam'ı getiriyor diyor. Bu şekilde. Şimdi bu ahmak kesim her yerde kandırılıyor. Kandırılıyor ve doğudaki şeylerin çözülmemesine de yön veriyor. Yani bu ahmak kesim hemen hemen tüm partilerde mevcuttur yani. Şimdi burada şunu denediler. Bir de şu vardı. Erdoğan ben Biden'a gideceğim. Yani onun görüşmesi var. İşte bir adaletli olma, işte demokrasi şu bu falan filan görüntüsünü vermek için bir onun hesabını kitabını yaptı. Şimdi biraderler diyor ki Kürt çözümün, Kürt sorununun çözümünden başka senin hiçbir yolun yok diyor. Veyahut da çekilip diyor ülkeyi terk edip başka bir yere gideceksin. Onu diyorlar kendisine. Onu diyorlar kendisine. Şimdi Erdoğan da gidiyor geliyor işte bölge ülkeleriyle şu anda görüşüyor. Bir taraftan İran'la sıkı bir görüşmeleri var. Ondan sonra Irak'la var. Hatta Suriye'de el altından Suriye istihbaratıyla görüşüyorlar. Şimdi Erdoğan ABD'ye gittiğinde ABD'ye ne diyecek? Biz bölge ülkeleri olarak hiçbirimiz yani şu anda Kürtlere şeyi vermiyoruz. Belli bir hak hukuk tanımıyoruz. Yani bölge halkları, bölge ülkeleri bu hakkı tanımıyor. Siz Amerika'ya şunu diyor, siz ne kadar talep etseniz de nafiledir diyor. Yani bu intibayı vermek istiyor. Oraya gitmek için bu intibayı. Şimdi tabii ki Amerika'nın kendilerine bir yönden bir miktar Erdoğan tabii İsrail'le yardımları gündeme getirecek. İsrail'e yardımları gündeme getirdiğinde Amerika'nın bir miktar gebeliği var ona. Ama Amerika şöyle bir şey talep edebilir. Amerika bu sefer yani bir şeyler koparmaya çalışıp Kürtleri arka planda bırakabilir mi düşüncesi biraz da o da var yani. Yani bir şeyler koparmaya dediğimde yani ülke kaybedecek. Ülkeden bir şeyler vermeye yine Erdoğan niyetlidir yani.
Yani Erdoğan her şeyi verir. Her şeyi verir. Onun için ben şunu ileri sürüyorum. İvedi bir şekilde, ivedi bir şekilde tekrar söylüyorum. MİT müsteşarı benim için yok hükmündedir. Fakat bakanlıklar da yine aynı şekilde. Fakat muhalefet partileri ile sivil toplum örgütleri yoktur şu anda da ama canlanmaları gerekiyor yani. Dün öbür gün muhalefet nasıl kalkıp da Van davasında hemen Abdullah Zeydan'ın arkasına çıktı. Hayır, bu yanlıştır, bu yanlış bir tutumdur. Yani aynı şekilde sergiledikleri şeyi tekrar sergilemeleri gerekiyor yani. Burada dışarıdan da yani dış Türklerden de, yani özellikle Avrupa'daki Türklerden de baskı Avrupa Birliği'ne gitmesi lazım. Yani Erdoğan'ın artık Cumhurbaşkanlığı söz konusu değildir. Yani kullanabildikleri kadar kullanıyorlar. Ben bu muhalefetin yerinde olsam veyahut da diğer genel kurmaya da sesleniyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne de sesleniyorum ki yani bu adamın Amerika'ya gitmemesi lazım. Gittiği her ülkede ülke bir şeyler kaybediyor. Yani çok vahim pozisyonlar var. Çünkü Erdoğan'ın Amerika'nın elinde inanın binlerce dosyası var. Ve uluslararası mahkemelerde yargılama dosyalarından bahsediyorum sadece. Onun için Erdoğan şu anda kendisine İngilizleri benim sırtımdadır, İşte efendim buradaki Sabetaist biraderler benim sırtımdadır. Onlar bana yön veriyorlar. Erdoğan'ın bu hal ve hareketinden vazgeçirmeleri gerekiyor. Vazgeçmesi gerekiyor. Yani kesinlikle ülkenin huzura doğru gitmesi gerekiyor. Bu ivmede bu seçim şu anda arifesinde güzel bir nokta yakalanmış. Halk tekrar yek vücut olarak ülkenin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi her taraf Erdoğan'a kardeşim Kürtler bu ülkenin asli unsurudur, bu ülkenin sahibidir. Ondan sonra bu ülkenin kurucusudur. Ülkeyi şu anda misak-ı milli çizdiren ondan sonra Cibriyanlı Halit'tir, Ziya Paşa'dır. Ondan sonra şeydir, Bingöl milletvekili idam edildi. Hasan Hayri'dir. Ondan sonra Rıza Nur'dur. Bunlar hepsi idam edildi, darbe yapıldı. Erdoğan'ın dün oynadığı darbecilik oyunu gibi aynı şekilde darbe yaptılar. Onları katlettiler.
Ve ülkenin DNA'sını değiştirdiler. Misak-ı milli sınırlarını değiştirdiler. Kürtleri 4-5 parçaya böldüler. Bunu şu anda ülke halkı, Samsunlu kardeşim, ondan sonra İzmirli kardeşim, Muğlalı kardeşim, kardeşim sen Kürtçe'den ne istiyorsun diye haykırması lazım. Ondan sonra Kürtlerin haklarını sen vereceksin. Sadece Kürtlerin hakları değil, buradaki ne kadar bizim kendi insanımız varsa sahte kimlikten vazgeçeceksin diyecekler. Herkesin haklarını verecek. Avrupa'daki huzurlu toplumların yaşam tarzı, yaşayış biçimi hepsi ortadadır. Evet, yine videonun sonuna geldik. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller kardeşlerim.